Bu mağaraların en ünlülerinden bir tanesi Fransa'daki Lascaux mağaraları, duvarlarındaki resimlerle, betimlemelerle ünlü. 25 bin yıl önceye ait günümüzden. Henüz ders kitaplarımız değişmemişti ve bize avladıkları hayvanlar diye anlatıyorlardı hala. Sonradan antropologlar ve arkeologlar başka şeyler olduğunu fark etmeye başladılar bu resimlerde. Boğanın sırtının hemen yukarısında bir takım noktalar var. Görebileceğiniz gibi. O noktaların rastgele konmuş noktalar olmayacağını düşünmeye başlıyor bazıları. Ve yapılan incelemelerden sonra şu fark ediliyor ki bugün Boğa burcu dediğimiz Boğa takım yıldızının üstünde Boğanın sırtı dediğimiz yere aşağı yukarı denk gelen Pleiades Yunanca adı, Ülker ya da Süreyya diyoruz biz Türkçesinde, bir yıldız grubunu betimlemek için yapılmış, konmuş noktalar onlar.